Sevgili gençler, fiilimsilerle ilgili olarak sorularımıza geçmeden önce son olarak bir iki nottan bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki, bize bir cümlede kaç tane yan yargı, yani yan cümle ya da yan cümlecik olduğu sorulursa arayacağımız şeyin fiilimsi olduğunu ne olur unutmayalım. Fiilimsiler ya da fiilimsi öbekleri cümlede yan yargı yani yan cümlecik oluştururlar. Dikkat etmenizi isteyeceğim bir diğer not ise kimi fiilimsi ekleriyle türetilen sözcükler artık fiilimsi olma özelliklerini kaybederek bir nesnenin, bir varlığın ya da kavramın adı olurlar. Böylesi bir durumda biz bu sözcüklere kalıcı isim ya da kalıplaşmış isim de diyebiliriz. Neden bahsediyoruz? Bakın hemen altı örneklerini verdik. Dondurma ifadesi. Donmak, dondurmak fiil gövdesidir. M M A eki olumsuzluk anlamı taşımamıştır. Çünkü kastedilen şey bir tatlıdır, süt tatlısıdır. Aynı şekilde kıyma sözcüğü. Kasaptan aldığımız doğranmış et anlamına gelir. Gerçekten de sözcüğün kendi kökü kıymak fiilidir. Burada yine M M A olumsuzluk anlamı taşımamıştır ama kıyma eyleminin adı da olmamıştır. Baktığınızda bir nesnenin, bir et parçasının adı haline gelmiştir. Şuraya istiyorsanız hemen belirteyim. Dolma sözcüğü yine dolmak fiilinden gelir. M M A olumsuzluk anlamı taşımamıştır ama isim fiilde diyemeyiz. Bir yemek çeşidinden bahsediyoruz. Geleneksel bir yemek çeşidi. Yine sarmak eyleminden türetilen sarma bir yemek olarak karşımıza çıkar. Çakmak ifadesi yine bir nesnenin adı haline gelir. Ateş yakmaya yarayan aletten bahsediyoruz. Danışma ifadesi, bakın danışmaktan türer, sekreterya anlamına gelir ya da askeri bir birlik anlamına da gelen donanma yine kalıplaşmış isim olarak değerlendirilebilir. Bunlara minibüs anlamı taşıyan dolmuşu da ekleyebiliriz. Ya da ömrün ileriki zamanları anlamına gelen gelecek ifadesi. Yani çocuklarımın gelecek kaygısı çekmesini istemiyorum ifadesinde gelecek sözcüğü yine kalıcı bir isim olarak karşımıza çıkartılabilir sevgili gençler. Pekala, sorularımıza geçelim. Neler var karşımıza, neler çıkartılacak? iki bin bir Ö S S'de çıkmış bir soru. Önce her zamanki gibi soru kalıbıyla başlarız. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiilin üçünün de örneği vardır diyor. Birinci cümleden başlıyoruz. Kimi genç şairler yazdıklarını göndermekle kalmayıp kendileri de gelirler beni görmeye. Şimdi cümlenin bütününe baktığımızda fiile benzeyen sözcükleri değerlendirmek mümkündür. Yazmak, yazdık, yazdıkları hikayeleri, yazdıkları şiirleri, yazdıkları yazıları. Baktığınızda bir adlaşmış sıfat fiil vardır. Bu bir sıfat fiil örneğidir.
Göndermek ifadesi. Bakın mekmak ifadesinde biz dedik ki mekmak eğer yazılı halde görüyorsak gönül rahatlığıyla onun isim fiil olduğunu söyleyebiliriz dedik. Yine hemen sonrasına gelen kalmayıp ifadesinde ıp bir zarf fiil olarak karşımıza çıkar. Böylesi bir durumda çok basit oldu. A seçeneğinde hemen üç fiilimsi türünün de örneğini görmüş oluyoruz gençler. Peki iki bin üç Ö S S'de çıkmış olan bir fiilimsi sorusu. Hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır diyor. Lütfen soru kalıbına dikkat edin. Olumsuz bir soru kalıbı. Annem bir sarma yapar ki sorma ifadesinde. Şimdi sarma ve sorma ifadelerine dikkat edin. Bir kere sorma ifadesindeki mema olumsuzluktur. Bu durumda bu çekimli bir fiildir. Yani gerçek fiildir. Buradaki sarma ifadesi ise sarma eyleminin adı değildir artık. Bir yemek, bir besin adıdır. Bu durumda biz buna da kalıcı isimdir deriz. Bu durumda fiilimsi vardır diyemeyiz buna. Ne olur unutmayın. Peki B seçeneğindekileri de değerlendirelim. Bu lokantaya gitmekten vazgeçti. Bakın mekmak görüyorum. Burada bir isim fiil kullanılmıştır. C seçeneğinde çalışırken rahatsız edilmek istemez ifadesinde bakın çalışırken bir zarf fiil. Edilmek yine mekmak mastar ekini yazılı halde görüyorsam isim fiil olduğunu söyleyecektik. Ne olur unutmayın. Kapıyı açınca köpek dışarı fırladı diyor D seçeneğinde açmak ınca ince ekiyle bir zarf fiil örneği olarak karşımıza çıkartılır. Çocukları anlayan bir öğretmen. Baktığımızda nasıl öğretmen? Çocukları anlayan bir öğretmen. An en eki de bir sıfat fiil eki olarak karşımıza çıkar. Bu durumda dört seçeneğimizde fiilimsi varken A seçeneğinde fiilimsiymiş gibi bizi kandırmayı düşündükleri sözcük bir kalıcı isimdir. Bu yüzden orada fiilimsi vardır diyemeyiz. Bir sonraki